Merhaba, ben Elçin. Bugün sizinle topla nokta çarpım, İngilizce ismiyle SUMPRODUCT formülünü göreceğiz. Bu formül aslında belirli bir aralıktaki birbirine karşılıklı gelen sayıları çarpar ve bu çarpımları toplar. Daha detayı için haydi videoya. Bu videoda ne göreceğiz? Satış adeti ve birim fiyatı verilmiş ilgili ürünlerin toplam tutarını, yani gelirimizi bulacağız ve tüm bu ürünlerden elde edilen toplamı bulacağız. Ardından sadece bu listedeki A ürünü için toplam tutarı bulacağız. A ürünü için toplam adeti bulacağız. Yine sadece bu listedeki şehir olarak İstanbul'da satılan ürünlerin adetini ve toplam tutarını tek bir formülle, yani topla çarpım formülüyle bulacağız. Ek olarak baktığınız şey sadece A ürünü olmayabilir. İki ürüne birden bakıyor olabilirsiniz. Yani A ve B ürününe birlikte bakıyor olabilirsiniz ve bunun toplam tutarını bulmak istiyor olabilirsiniz. Bunu göreceğiz. Bu söylediğim şeyleri e-topla, çok e-toplayla da yapıyor olabilirsiniz. Ama bu formülün size kazandırdığı bazı katkılar var. Dolayısıyla daha kısa sürede sonuca ulaşabilirsiniz bu formülle. Buradaki satış adetleriyle birim fiyatları tek tek çarpacağız ve toplam gelirimize, yani toplam tutara ulaşacağız ve toplam bu sattığımız ürünlerden ne kadar gelir elde etmişiz onu bulacağız. Dolayısıyla toplam geliri yaparken ne yapabilirsiniz? Buraya eşittir deyip tek tek satış adeti çarpı birim fiyat artı diğer ürünün satış adeti çarpı birim fiyat artı diye gidebilirsiniz. Ama bu çok uzun bir işlem. Bunu yapmanıza hiç gerek yok. Diğer bir alternatifiniz ise yine aynı şekilde satış adeti çarpı birim fiyat dersiniz. Hepsinin yanına her bir ürünün toplam tutarını bulursunuz ve formülü aşağı doğru çektiğinizde bütün satılan ürünlerin tek tek toplam tutarını bulmuş olursunuz. Bu toplamları da topladığınızda topla formülüyle hepsini seçtiğinizde bu ürünlerden ne kadar elde ettiğinizi bulursunuz. 29.004'müş. Bu kadar işlemi yapmaya hiç gerek yok. Burada topla çarpım formülüyle de toplam tutarı bulabilirsiniz. Örneğin buraya yapacak olursak toplam tutar için eşittir topla dedim. Burada formülüm çıktı. Aşağı tuşuyla topla çarpımın üzerine geldim ve mavi ile seçili oldu. Size burada açıklamasını da veriyor.
Verilen aralık ya da dizelerde birbirine karşılık gelen sayısal bileşenleri çarpar ve bu çarpımların toplamını verir. Tab tuşuyla formülümü seçtim. Burada size ilgili dizileri yani aralıkları seçmenizi istiyor. Çünkü o aralıkları birbirleriyle çarpıştıracak. Yani sadece iki sütun olmasına gerek yok. 3 tane sütunu da birbiriyle çarptırıp ardından o çarpımları toplayabilirsiniz. Dizi 1 diyor. Benim ilk dizim satış adetleri. Ayracım noktalı virgül, noktalı virgül koydum. Dizi 2 dedi. Dizi 2 ise birim fiyat. Aynı aralığı seçtim. Parantezi kapattım ve enter. Gördüğünüz gibi burada önce hepsini teker teker çarptırıp topladığımız şeyi tek bir formülle buraya yazmış olduk. Burada önemli olan bir nokta, buradaki aralığınızı aynı aralıklarda seçiyor olmanız lazım. Yani birinde C4'ten C12'ye seçerken diğerinde D4'ten D13'e seçtiğinizde size hata verecek. Çünkü her birini karşılıklı olarak çarptırıyor ve sonucu bulamıyor. Dolayısıyla aralıklarımın her zaman eşit olduğuna dikkat etmem gerekiyor. Verileriniz buradaki olduğu gibi iki sütunda da olabilir, iki ayrı sütunda da olabilir. Aynı şekilde iki ayrı satırda da olabilir. Hiç önemli değil, bu formülü yine kullanabilirsiniz. Örneğin buradaki verilerinizi buraya sağ transpozla alalım. CTRL Alt V özel yapıştırla ilgili alanımı kopyaladıktan sonra devrik dönüşüm olarak yapıştırıyorum buraya. Yine aynı şekilde burada topla nokta çarpım formülünü kullanıp ilgili alanları seçip noktalı virgülle ayırarak girdiğimde sonucum yine gördüğünüz gibi 29.004 olacak. Yani illa sütun olarak verilerinizin olmasına gerek yok. İki ayrı satırda da oluyor olabilir. Önemli olan burada doğru satır veya doğru sütun sayısını seçiyor olmak. Burada topla nokta çarpımla yapabileceğim bir şey de burada gördüğünüz gibi A ürünü var. 3 tane A ürünü var. Sadece 3 A ürününün toplam tutarını almak istiyorum. Burada önce yine toplam tutarı hesaplayıp ardından e-topla veya çok e-topla formülüyle de yapabilirsiniz. Ama toplam tutarı sütununuzun olmadığını düşünün. O zaman buraya tek bir formülle almak istediğinizde topla nokta çarpım formülünü kullanabiliriz. Burada öncelikle A ürününün adetlerini bulalım. Kaç adet A ürünü varmış? Eşittir dedim. Topla nokta çarpım yaptım. Burada ürünlerin olduğu alanı seçiyorum. Eşittir A diyorum. Yani burada dediğim şey Ürünlerin olduğu alana bak ve A ürünü bul. Burada parantez çok önemli. Burada yazdığım eşitlik formülünün başına ve sonuna parantezle muhakkak kapatıyor olmam gerekiyor. Noktalı virgül, burada bulunan adetleri seçtim. Parantezi kapattım. Şu anda 0 verdi. Çünkü burada eşitlik yaptığım yerde aslında A ürününü sorguluyor. A ürünü ise eğer doğru yazıyor, değilse yanlış yazıyor. Yani doğru ve yanlış cevabını veriyor. Dolayısıyla burayla çarpamıyor. Bunu numerik hale getirebilmek için ya burayı çarpı 1 yapacağız ve 1441'i bulacağız. Şöyle göstereyim. Bütün A'ları topladım. Gördüğünüz gibi 1441 oldu. Ya da başına yine numerik koymak için eksi eksi koyulduğu da oluyor. O da artıya çevirmiş oluyor. Yine aynı sonucu verir. Veya daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Çarpı ve artı, yani yıldız olan çarpı ve artı işareti kullanılabiliyor. Yıldız işareti, çarpı anlamına gelen yıldız işareti formüllerde kullandığımız V formülünü ifade ediyor. Artı işareti ise ya da anlamına geliyor. Buradaki eksileri sildikten sonra buraya çarpı işareti koyduğumda artık onu doğru ve yanlışları numerik hale 1 ve 0'a getiriyor ve yandaki adetlerle çarpıyor. Sonuç olarak bunu buluyor. Yani ürün eğer A ise 1, 1 çarpı 720 eşittir 720. B A'ya eşit mi? Hayır. O zaman 0 çarpı 385 eşittir 0 diye çarpıyor. Ardından da bu çarpımları topluyor ve böylelikle adete ulaşabiliyoruz. Peki toplam tutarı nasıl bulacağız? Yine aynı yolla gideceğiz. Eşittir dedim. Topla nokta çarpımı buldum. Tab tuşuyla seçtim. İlk dizim neydi? Önce bir koşulum vardı. Ürünümün eşittir A olması. Ne yapıyordum? Burada eşitlik ifadesi yaptıysam bu muhakkak parantez içine alıyordum. Ardından çarpı buradaki satış adetlerim çarpı birim fiyatlarım. Her bir A ürününün satış adeti çarpı birim fiyat ne yapacak? Bana toplam tutarı verecek. Parantezi kapattım ve 5764 buldum. Şurada gizlemiştik topla çarpımı. Kontrol amaçlı açık kalsın. A ürünlerinin toplamlarına baktığımda 5764 bulduk. Bizim sonucumuz neydi tek bir formülle? 5764'tü. Buradaki ikinci yere noktalı virgül koyduğumuzda da aynı sonucu verecek. Önemli olan burada çarpı işaretinin olması, yıldız işaretinin olması, çünkü o V anlamına geliyordu. Pekiştirmek için bir de İstanbul'da satılan ürünlerin toplam tutarını bulalım. Eşittir topla nokta çarpım formülümüzü seçtik. Tab tuşuna bastık. Önce kriterimi yazıyorum. Şehir olarak İstanbul'du. Şehrin bulunduğu A4'ten A12'ye olan alanı seçiyorum. Eşittir diyorum. İstanbul olsun. Buradaki İstanbul'u seçiyorum. Neydi? Eşitlik olduğunda bunu parantez içine alıyorduk. Çarpı yani yıldız işareti, satış adetim, yıldız işareti, birim fiyatım, parantezi kapattım ve enter. 22.340 oldu. Hemen burada İstanbul'un olduğu toplam tutarları kontrol ettiğimde 22.340'ı bulmuş olduk. Peki iki farklı kriteriniz varsa nasıl olacak? Yani ürün olarak A, şehir olarak İstanbul. Yani İstanbul'da satılan A ürünlerinin toplam tutarı. Burada aslında örnek olarak bir tane var. İstanbul ve A ürünü bir tane var. Burayı boyayalım. Yine aynı şey. Biraz önce yazdığımız gibi eşittir topla nokta çarpım formülü. Öncelikle ilk kriterim neydi? Ürünümün A ürünü olması. Eşittir. Burada ürünü yazdığım yere seçiyorum. Burada parantezle açıp kapatıyorum ilgili kriterimi. Çarpı yani kesişim kümesini verecek. Şehir olarak da eşittir İstanbul. Burada I10 hücresinde yazıyordu. Yine aynı şekilde bunun da önüne ve arkasına parantez yazıyorum. Şimdi bunun sonucuna bakalım. Ne verecek? Bir tane diyor. Evet, sayı olarak İstanbul şehrinde A ürünü bir tane, bir satırda sadece demek istiyor. Eğer buraya artı deseydik ne olurdu? Veya anlamına geliyor. Yani A ürünlerinin toplamı artı İstanbul'ların toplamı. Yani 8. A ürünün toplamı ne? 1. A, 2. A, 3. A eşittir 3. İstanbul'un toplamı ne? İstanbul 5 tane. 3 artı 5 eşittir 8'i veriyor. Yani birleşim kümesini veriyor. Ortak noktaları olan İstanbul'u bir daha içinden çıkartmıyor. Gidiyor A ürününe bakıyor. Diyor 3 satırda var. İstanbul'a bakıyor. 5 satırda var. İkisini ayrı ayrı topluyor. Ben şu an kesişim kümesini istediğim için, yani ürünün A ve İstanbul olmasını istediğim için sonuç 1'di. 1 çarpı ne yapacak? Buradakilerin satış adeti çarpı birim fiyatı. O da 2880'i tek bir formülle vermiş oldu. Peki sadece A ürünü değil de ben A ve B ürünlerinin birlikte toplamını görmek istiyorum. Ve şehir olarak da İstanbul'da olsun. Bu örneğimizde İstanbul'da olan A ürünü bir taneydi. İstanbul'da olan B ürünü iki tane. Yani bu ikisinin Toplam tutarı olan 10.580'i tek bir formülle bulmaya çalışacağım. Dediğim gibi toplam tutar sütununun olmadığını düşünün. Eşittir topla nokta çarpım dedik. İlk kriterim ürünlerim. Yani A ya da B olması. Ya da formülünü ne veriyordu? Artı veriyordu. Dolayısıyla burada onu kullanacağız. Yine bir parantez daha açtım. Ürünüm eşittir. Burada A I12'deydi. I12'yi seçtim. Artı yine ürünüm eşittir B olması. B de J12'de duruyordu. Bunun da parantezini kapatıyorum. Hadi önce bunun bir sonucuna bakalım. 5 sonucunu verdi. Yani şehir ayrımı yapmaksızın A ve B ürünlerinin kaç satırda olduğuna bakıyor. A, B, bütün A ve B'leri CTRL tuşuna basılı tutarak seçelim. Gördüğünüz gibi 5 satırda var. Dolayısıyla 5'i verdi. Peki benim diğer kriterim ne? İstanbul olması. Yani 3 taneyi almayacağım. Sadece bunları almak istiyorum. Şimdi bunu artı formülle yani ya da formülü gibi yaptık. Dolayısıyla bu bulduğumuz sonucu da yine parantez içine alıp çarpı şehir eşittir İstanbul dedim. Neydi? Eşitlikte her zaman parantez içine alıyorduk. Bunu da parantez içine alalım. Hadi sonucuna bakalım. Neydi? 2 tane çıkması gerekiyordu. Gördüğünüz gibi 2 tane. Şimdi burayı yaparken şuradaki parantezleri nerede ayırdığınız çok önemli. Örneğin buraya hiçbir parantez koymasaydım, yani şuraya hiçbir parantez koymasaydım dışına ya da formülünü toplamak için o zaman 4'ü verecekti. Neden? Öncelikle yaptığı şey her zaman matematikte nedir? Çarpma ve bölme işlemine öncelik verilir. Dolayısıyla ilk burada çarpma işlemini yapıyor ve biz de B ürünüyle İstanbul'un kesişimine bakıyor. Burada diyor ki bir tane diyor. Sonra formülün başına gidiyor. Artı diyor. A ürünlerinin toplamı diyor. A ürünleri kaç tane? 1, 2, 3 tane. 3 artı 1, 4 diyor. Dolayısıyla burada nereye parantez koyduğumuz çok önemli. Biz A ve B ürünlerinin birlikte baktığımız için A ya da B olması için parantezi kapattık ve 2 dedi. Formülümüze devam edelim. Artık 2'yi buldu. Toplam tutarı bulmak için ne yapıyorduk? Satış adeti çarpı birim fiyat yapıyorduk. Satış adetini çarptık. Çarpı birim fiyatı bize 10.580'i verdi. Burada da toplamı 10.582. Böylelikle tek bir formülle yani topla nokta çarpım formülüyle hemen sonuca ulaştık. Burada küçük bir listeye sahibiz ama uzunca bir veri setine sahip olduğumuzda bu gerçekten hayatınızı kolaylaştırabilecek bir yöntem. Bunun ana mantığına dönecek olursak daha iyi kavrayabilmek için, hani dedim birinde doğru veriyor, birinde yanlış veriyor. Artı ya da anlamına geliyor, Çarpı V anlamına geliyor dedim. Aslında mantığını şöyle kurgulayabiliriz. Biz burada örnek olarak ne dedik? İstanbul olması dedik. Dolayısıyla ne dedim? Burada gidelim formülleyelim. Eşittir diyelim. Şehrim eşittir İstanbul mu? Burada İstanbul'u sabitliyorum. F4'e basıyorum ki aşağı gittiğinde kaymasın. Doğru dedi. Aşağı kadar çekiyorum formülümü. Ne yaptı? İstanbul olan her yere doğru verdi. İstanbul olmayana yanlış verdi. Ürüne ne diyorum? A veya B olması. Yani A ve B olursa doğru yazsın. Diğer ürünlere ise yanlış yazsın. Yine eşitlikle yapacağım. Ama neyi kullanacağım? Ya da formülünü kullanacağım. A veya B çünkü. Ya da formülü dedim. Ya da formülünde ne yapıyordum? Birden fazla mantıksal sınamayı içine alıyordu. Eğer iki mantıksal sınamadan herhangi biri doğruysa doğru sonucunu veriyordu. Burada yine diyelim ki A ürünü eşittir. Buradaki A ise bunu da F4 ile sabitliyorum. Noktalı virgül A ürünü yani B4 hücrem eşittir. B ise B ürünü ise F4 ile sabitliyorum. Parantezi kapattım. Doğruyu verdi. A ürünü A ürünü mü? Evet dedi ve doğruyu verdi. Bu formülümü aşağı doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi doğru yanlışlar verdi. A ve B ürünlerine direkt doğruyu yazdı. Peki bu topla nokta çarpımda yaptığı şey ne aslında? Doğruları 1 olarak kabul ediyor. Çarpı işareti koyduğumuz için araya. Yanlışları da 0 kabul ediyor. Bunu sayısal anlama çevirdiğimizde buradaki aynı formülü gelip buraya yapıştırıp paranteze alıp çarpı 1 dediğimizde doğruları 1, yanlışları ise 0 verecek. Aynı şekilde burada ya da içine yazdığım formülü kopyalıyorum. Aşağı yapıştırıyorum daha iyi görmeniz için. Aşağı kadar aldım. Gördüğünüz gibi A ve B ürünlerine 1 yazdı. Geri kalanına 0 yazdı. Yani buradaki doğrulara 1 yazdı, yanlışlara 0 yazdı. Aslında topla çarpımın yaptığı şey şu. 1 çarpı 1 çarpı 720 çarpı 4 diyor örneğin. Eşittir 1 çarpı 1 çarpı 720 çarpı buradaki birim fiyatı olan 4 diyor. Yaptığı işlem bu oluyor. Sonuç olarak da bize 10.580'e geliyor. Yani herhangi bir satırımda 0 varsa 0 ile çarpım 0'ı vereceği için onu hiç toplamıyor. Yanlış olanları hiç toplamıyor ve bu sonucu veriyor. Bunun da mantığı böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz bir video varsa aşağı yorumlara yazarsanız belki bir sonraki video sizin istediğiniz konu ile ilgili olabilir. Daha fazla Excel kısa yolu ve formülü için Instagram hesaplarımı takip edebilirsiniz. Excel alt çizgi kısa yolları, Excel Shortcuts Instagram hesaplarımı takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.